Merhabalar, Kımo'nun Yemekleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle un helvası yapacağız. Öncelikle şerbetini hazırlayalım arkadaşlar. 1,5 su bardağı toz şeker ve 2 su bardağı sıcak su, kaynatılmış su ilave edip şeker eriyinceye kadar kaşıkla karıştırıyoruz. Şerbeti kaynatmıyoruz. Bu şekilde şekerin erimesini sağlıyoruz. Bu bir kenarda eriyene kadar biz un helvasının yapımına başlayalım. Yarım paket margarin ve 1 çay bardağı sıvı yağ ilave edip üzerine 2 su bardağı un ilave ediyoruz. Ve kısık ateşte sabırlı bir şekilde unumuzu kavurmaya başlıyoruz. Lezzeti ve kıvamı tam arkadaşlar. Ölçüleri de tam. Bu ölçülerle çok güzel tutuyor. Şeker miktarı da çok güzel benim için. Siz şekerli seviyorsanız 2 su bardağı şeker ilave edebilirsiniz. Ve sürekli kısık ateşte karıştırıyoruz. Uzun bir süre karıştırdıktan sonra isteğe göre ceviz ilave ediyoruz. Cevizi baştan koymayalım. Yoksa çok yanık tadı olur arkadaşlar. Evet, şu şekilde unumuz kavrulmaya başladı. Unumuzun kavrulduğunu renginden anlıyorum. Kenarlarından böyle kararmaya başlayınca daha hızlı hareketlerle karıştırıyoruz. Ve şekerli su karışımımızı şimdi ilave edeceğiz. Çok da kavurursanız yanık tadı olur arkadaşlar. Bunu tam ayarlamak gerekiyor. Evet, şu şekilde şerbetini de ilave ettikten sonra hızlı hareketlerle şeker ve un birbirini bulana kadar karıştırıyoruz. Çok klasik bir lezzet ve tatlı krizinde tatlı olmadığı zaman tek çözüm diye düşünüyorum un helvasını. Evet, kaşıkla da şöyle iyice bastırıyoruz. Tamamen birbirini buldu malzemeler. Ve küçük bir borcam kullandım kalıp için. Siz istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Ve kaşıkla her tarafını şöyle düzeltiyoruz. Evet, şu şekilde.
Ve baklava dilimi şeklinde keseceğim. Şu şekilde dilim dilim kestikten sonra hafif yan çevirip baklava dilimi şeklini vermeye çalışacağız. Ve sunum için un helvamız servise hazır. Şöyle iki dilim bir çıkarayım. Çok lezzetli oldu arkadaşlar. Ve un helvamız servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Bizi desteklemek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.